Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e-ticaret üzerinden aldığımız Newmix Nano Torpido bakım kremini inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmayacağım çünkü bir sürü video izledim. Her şeyde aynı özelliğini ve aynı özellikleri anlatan bir sürü kişi gördüm. Ben sadece etki, yani ne kadar etki ediyor, kaç gün sürüyor. Yani üstünde korumasına baktığınız takdirde bir aya kadar etki yazıyor ama ben açıkçası bilemedim bir aya kadar ne kadar etki edebilir. Sadece bir haftalık bir gözlemden geçireceğim sizlerle beraber. Her gün birer tane fotoğraf çekeceğim. Yarısını böleceğim, diğer bu tarafını uygulayacağım. Ürünün özelliği olaraktan hem de torpidonun koruması için, yani güneş ışınlarından gelen U V ışınlarından koruduğu için bu özelliğini sevdim. Aslında Meguiars'ın torpido bakım koruma setini alacaktım. Ama bunu sonradan keşfettim ve Türk malı olduğu için bunu tercih etmek istedim, bunu incelemek istedim. Bunu beraberinde deneyelim. Bir bakalım. Bu şekilde ben bunu yuvarlak olarak aldım ama bana şişe olarak göndermişler. Yanında bir de süngerini gönderiyorlar. İkisinin toplam maliyeti şu anda iki bin yirmi ikinin Ağustos ayı olaraktan seksen lira bir maliyeti var. Yarısını uygulayalım. Dediğim gibi diğer tarafları çok uygulamadım. Zaten göğüslüğüm şu anda iki aydan beri bakımsız bir vaziyette duruyor. Üstüne yükledim. Şu şekilde küçük bir nokta atışları yapa yapa. Biraz fazla geldi galiba ama yedire yedire dağıta dağıta yaparız. Beraber uygulayalım. Kimisi ileri geri diyor, kimisi dairesel şekillerde diyor. Açıkçası güzelce yedirdikten sonra pek de önemi yok. Dairesel de düzün. Bir kişi demiş ki ilk orijinal hali gibi yapıyor. Ne çok parlak ne çok mat. Açıkçası bunun için çok merak etmiştim. Benim sürdüğümle muhtemelen bütün torpidoyu yapar gibi geldi bana. Neyse. Elimizi korkak alıştırmayalım.
Evet arkadaşlar. Yarısını uyguladım. İyice yedirdim. Bırakacağım şimdi bu şekilde. Hiç bu tarafa bir şey sürmeyeceğim. Sadece bu tarafı kalacak. Yakından inceleyelim. Bu şekilde etki etti şu anda. Farkı görüyorsunuz zaten. Her gün birer fotoğraf alaraktan veyahut da video çekerekten bunu gerçekleştireceğim. Gün ve gün bazında ne kadar bu taraf soluyor, ne kadar bu tarafı eşdeğer olarak kalıyor. Bunu incelemek istiyorum sizinle beraber. Newmix güvendiğim bir marka. Hızlı cilasını da kullanıyorum. Hızlı cilası gerçekten çok başarılıydı benim gözümde. O yüzden Meguiars'ın torpido bakım setini değil de bunu tercih ettim. Bir de bunu denemek istiyorum. Gün ve gün videonun sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz. Aradaki fark halen daha devam ediyor. Burası halen daha parlak ve burası halen daha mat. Güzel bir performans. Dokusu olarak da çok yapışkan bir his yok. Temiz. Üçüncü günde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü gün. Tekrardan gözlemliyoruz. Etkisi hala devam ediyor. Yani bunu komple sürseydik sanki anlayamazdık. Şimdi bu şekilde ikisinin arasındaki fark belli oluyor. Şimdi burası daha kuru tabii ki. Böyle alınca burası biraz daha nemli. Ama rahatsız etmiyor. Dördüncü günde görüşürüz. Evet, dördüncü günde sizlerle beraberiz. Bariz belirli bir şekilde halen daha çizgimiz ortada. Etki güzel. Halen daha yeniliğini koruyor. Dört gün boyunca ben buradayım dedi. Beşinci günde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün beşinci gündeyiz. Belirgin bir iz halen daha duruyor. Ama birazcık sanki soldu mu gibi düşünmüyor değilim. Ama farkımız halen daha devam ediyor. Altıncı günde görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, bugün altıncı gündeyiz. Vallahi çok iyi bir sonuç çıkarıyor. Gayet etkili. Ben çok memnun kaldım. Muhtemelen yedinci günde etkisini gösterecek. Yarın son gün. Son günde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün son videodayız. Son gündeyiz. yedinci gündeyiz. Gayet başarılı bir sonuç çıkardı. Newmix Oto Torpido Bakım ve Onarım Kremi. Halen daha nemli içinde yedinci gün olmasına rağmen güzel koruyucu bir etkiye sahip oldu. İzi görüyorsunuz.
Yani bakın zaten şöyle halen daha geçirdiğim zaman galiba parmağımın izi o tarafa geçiyor. Yani halen daha ben buradayım diyor. Bir yere gitmedim diyor. Başarılı. Hoşuma gitti. Meguiars almaya bence hiç gerek yok. seksen liraya oldukça çok başarılı bir ürün. Zaten demiştim de hızlı cilası falan çok hoşuma gitmişti. Bu da testten başarılı geçti. Buna da on üzerinden on puan veriyoruz. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.